Ben Feriz Çiçek, Nuri Pakdil Ortaokulu'nda müdür yardımcısı olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 3 yıldır sıfır atıkla ilgili çalışmalar yapıyorum. Önce pandemi döneminde hobi olarak başlamıştı ama bu hobi çalışmalar birikince sergi açmam için teklifler geldi ve 3. sergimi açtım. Özellikle bu 1-7 Nisan, 1-7 Haziran'da çevre haftası dolayısıyla ve hayat boyu öğrenme haftası nedeniyle sıfır atık geri dönüşüm malzemeleri kullanarak açtığım çalışmaları beğenilere sundum. Çalışmalarımda hiçbir şey çöp değildir, atma değerlendir mantığıyla kağıt, cam, plastik, pet şişe, her türlü atık malzemelere emek, sabır ve sevgi dokunuşlarıyla ileriye dönük tekrar kullanım hale getirmeye çalıştım. Yani geri dönüşüm, ileri dönüşüm oldu ve kullanıma hazır hale getirdik. Daha ekonomik oldu, hem terapi oldu hem hobi çalışması oldu. Herkese tavsiye ederim. Çalışmak isteyenleri, merak edenleri, ilgileri, beğenilenleri sergime bekliyorum.
Adım Hakan, soy ismim Karaturna. Nuri Pakdil Ortaokulu'nda 6. sınıfa gidiyorum. Burada Feris hocamızla başladığımız, yaptığımız eserlerle birlikte sergi açalım dedik. Yaptığımız sergilerde geri dönüşümle ilgili bazı şeylerimiz var. Pet şişe, plastik, cam, sonra kağıt gibi ürünlerden böyle geri dönüşümle ilgili doğaya zarar vermememizi gerektirdiğini söylüyoruz. Atmadan önce düşünelim, hiçbir şey çöp değildir.
Buradan bizi izleyen herkese teşekkürler.